Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Her gün böyle mi açılış yapacağım diyeceksiniz. Evet, okul sonrası birazcık geç kalmış olabilirim. O yüzden lütfen kızmayın. Boş verin. Ya da abone olup like atmayı da unutmayın. Ben en son Cordelius'ta oynamışım. Sürpriz mod oynuyoruz bugün. Şimdi burada kimi seçsem? Kenji. Tamam, başla. Lan bu nasıl harita? Tamam, alırız. Anam ilerliyor bu. Çok yavaşım şu anda. Gel lan buraya. Hayır, öldüm. Lan bu nasıl harita? Nasıl harita yaptın? Supercell'in hayranları. Gel lan buraya. Tamam, anla şu Mortis. Mortis bana at. Mortis bana at. Atma ya da. Atma, boş ver. Atma. Vur şuna. Şuna da vur. Tamam, gitsin ona saldırsın. Al şunu da. Al şunu. Al. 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 Hayır. Ölmeyeceğim. Tamam. Aha, orada bir tane içecek gördüm. Ana büyüdüm lan. Gel lan buraya. Adamlara 4300 vuruyor. Ver lan şunu. Arkadaşlar koruyun beni. Koruyun, bu koca danayı taşıyacak halim yok. Arkadaşlar yardım edin. Yardım edin lan. Yardım edin. Bizim Spike'ye ne yapıyor? Yardım edin. Spike Reis ne yapıyorsun? Eyvah. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Git lan. O bizim lan. He. Dalsam mı adıma? Dalmayayım lan. Hiper şarj bastı. Adam kaç yere hiper şarj kullandı? Bir tane mi kullandı? Hiçbir fikrim yok. Aldım bunu da. Ellemeyin lan bizimkine.
Elleme lan. Evet. Evet. Evet, kazandık. Yuh, 9 kişi öldürmüşüm. 100 kupa verdi maşallah maşallah. Kupalar bize. Gelsin gelsin. Çok olsun kupalar. O ne? Nani'nin kostümü lan o. Nani'nin kostümünü var mıydı? Nani'nin kostümü. Nani'nin kostümü. Hapuş. Neyse biz şunları hemen alalım. Ben hemen şunları götürmeye gidiyordum ki öldüm. Neyse bizimkini konuyalım lan. Aa, bizimkiler aldılar sanırım. Yok, almamışlar. Alsanıza lan. Kaka Spike Reis alsana. Hadi onları illa ben almak zorundayım değil mi? Lan nereden görüyorsun? O ne? Birazdan Nani'nin kostümüne de bakacağım. Bu arada ay ışınlandı. Işınlandı adam. Adam ışınlandı. Tamam, aldık. Niye orada bekliyorsun sen? Korkaklar. Ölüyorum. Sürekli ölüyorum. Almayın. Berabere kalacak. Bu oyunlar hep berabere kalıyor. Böyle oyun. Tutun lan şunları. Tuvalet attı adam gitti. Lan korusana. Spiker Reis. Git lan buradan. Trek. Geldim tamam. Bu oyunlarda hep böyle oluyor. Atma lan bize. Özellikle de Spike Reis atmasın. Götür lan adama. Ben dalıyorum adama. Adam ne yaptı lan bize? Tamam tamam, buraya geç. Oğlum korusanıza lan. Adamlar gitti şeyi kaptırdı. Kafayı. Ne yapayım yani? Ben gidip Melody ile oynayacağım. Aa, tabii ki de bu kostümüyle. Bu kostümü çok tatlı değil mi? Ama tabii ki bu daha güzel. Neyse şimdi oynayalım.
Sürpriz modda başka neler yapacağız? O nasıl Mandy kostümü lan? Neyse. Benim hızım neye bu kadar hızlı? Lan Meg var. Meg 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 Meg. Allah'ım bunu. Sonunda birisini öldürebildim. Adam bana tek attı. Biz neden bu kadar hızlıyız? Baksana çok hızlıyım. Çok hızlıyım lan. Agresifim. Hay. Neyse. Lan Tick'in gözleri gidiyor. Hayır. Kalkan bastım kendime. Allah'ın ha elmas sandım lan onları. Niye sen bu kadar güçlüsün Mandy? Ya şu Meg'i başımdan alın. Şu Meg'i başımdan alın Allah'ını seviyorsan. Mortis gider misin? Mortis gider misin? Mortis! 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 Heh tamam gitti. Oh be, adamlar benim peşimi bırakmadı. Ben normal melodiyle oynayacağım. Çok tatlı. Yay. Lan ne oldu? Yine mi elmas kapmaca? Yine mi elmas kapmaca? Yine para atan Tick var. Hayır, ben kaçıyorum. Oğlum bir elmasımız var. Niye kaçıyoruz? Olsun, bir elmas da kıymetlidir. Şu Mortis'i öldürür müsün acı? Lan Tick'in gözleri! Tick'in gözleri! Tick reis gider misin lütfen? Nereden görüyor lan beni? Öldür lan, adamsın lan Daryl. Birazcık yardım edeyim mi sana? Al. Ben çok iyi kaçtım bu arada.
Tamam. Hayır. Göremiyorum ki hiçbir şey. Neden mi? Hasar almaktan. Hasar almayacağım. Kaçacağım. Lan bizimkiler öldü mü? Git lan. Öldür şunu Bibi. Adamsın Bibi. Ama onları da al Bibi. Ne kadar çok Bibi dedim ya. Tamam. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Hayır. Al lan onu. Almasaydın keşke ya. Neyse şunları alalım. Lan. Hayır, Tikin kafaları. Tikin gözleri yani. Sakinim, sakinim, sakinim. Arkadaşlar şunları alabilir misiniz lütfen? Neyse. Acaba Meg'le mi oynasam diye düşünüyorum. Meg'in de bu kostümünü sevmiyorum ya. Bu kostümünü seviyorum. Kim alsam, kim alsam, kim alsam? Ben bir tane savaşçı seçip geliyorum. Ya da arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Eğer videoyu sevdiyseniz abone olup like ettiyseniz görüşürüz.